Önce gideceksiniz oraya. Tam böyle kestane dönemi.
Çok güzel. Ben de Kasım, Kasım, Kasım başını
Bol çuval kestane topluyorlar. Kestane kebap Bol çuval kestane topluyorlar.
Unutuyorsun ya. Yani şeyden dolayı unutuyor. Yani bir sürü etkinlik oluyor. Bilmem.
Şov yaptı. <laughs> Yağ falan atsa. <laughs>
Ya da şöyle tuz ekle. Serpiştir.
Herkese merhabalar. Çanakkale Bisiklet Platformu gönüllüsü Can ben. Bugün dört Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Kepez'de bir mangal etkinliği yapıyoruz. Bu etkinliği beş Aralık Dünya Gönüllüler Günü kapsamında yapmaktayız. Gördüğünüz gibi arkamda bulunan gönüllülerimizle birlikte bir mangal piknik organizasyonu yapıyoruz ve gönüllülerimizle sohbet muhabbet ederek gönüllülüğümüzü kutluyoruz aslında. Hepimiz gönüllüyüz, hepimiz bu işe gönül veriyoruz. İşlerimizden ya da günlük yaşantımızdan zaman ayırarak bir şeyler yapıyoruz. Severek yapıyoruz bu işi ve bu yüzden birlikteyiz aslında. Buradan tüm herkesin Dünya Gönüllüler Günü'nü kutluyorum. Ee, gönüllüyüz çünkü biz bir işe, bir işe ya da bu işlere e, gönülden kendimizi vererek şeyler yapıyoruz. Atıyorum çöp topluyoruz, e, sosyal farkındalık çalışmaları yapıyoruz, e, gençlik çalışmaları yapıyoruz. Gençlerle ilgili çok güzel projemiz var. Bu işi gönülden isteyerek ve severek yapıyoruz ve bu işi paylaşarak daha çok insana ulaşmaya çalışıyoruz.